Muhteşem Tatlı Tarifleri kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çayın kahvenin yanına hemen kolaylıkla hazırlayabileceğiniz çok lezzetli bir kurabiye tarifimle geldim. Videomdaki tüm detayları atlamadan izlemenizi önemli rica ediyorum ve sizleri bekletmeden hemen tarifimin yapılışına geçiyorum. Uygun bir kabın içerisine oda ısısında bekletmiş olduğum 125 gram tereyağı ve 1 su bardağı toz şekeri alıyorum. Spatula ile karıştırıyorum. Şeker ve tereyağını güzelce karıştırdıktan sonra içerisine 2 yumurta ve 1 çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Tekrar eklediğim malzemeleri karıştırıyorum. Bu arada tarifimde kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü 200 mililitredir. Çay bardağı ölçümde 125 mililitredir. Eklemiş olduğum malzemeleri güzelce karıştırdıktan sonra şimdi 1 yemek kaşığı dolusu nişasta, 1 tatlı kaşığı kabartma tozu ve 3,5 su bardağı unu azar azar ekliyorum. Kuru malzemelerimi ekledikten sonra spatula ile önce hamuru toparlıyorum. Daha sonra elimle yoğurma işlemine geçiyorum. Tarifimde toplam 3,5 su bardağı un kullandım. Un miktarı unun kalitesine ve markasına göre değişkenlik gösterecektir. Bu nedenle dikkatli ekleyelim. Kalan unumu da ekledikten sonra şimdi elimle yoğurma işlemine geçiyorum. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde ediyoruz. Kurabiye hamurumu hemen toparladım. Görmüş olduğunuz gibi şöyle kıvamını da göstermek istiyorum. Daha sonra bir çay bardağı damla çikolata ve bir çay bardağı dövülmüş ceviz ekliyorum. Tekrar elimle yoğuruyorum. Bu aşamada kayıttan silinmiş, bu nedenle size miktarını bardak ölçüsüyle göstermek istedim. Gerçekten dakikalar içerisinde hemen kolaylıkla hazırlayabileceğiniz çok lezzetli ve çok pratik bir kurabiye tarifidir. Çikolata ve cevizi ekledikten sonra hamuru istediğim kıvama geldi. Şimdi şeklini vermeye geçiyorum. Kurabiye hamurumdan ceviz büyüklüğünde parçalar alıyorum. Elimle toparlıyorum. Pişirme kağıdı serili fırın tepsisine yerleştiriyorum. Videoda görmüş olduğunuz gibi tüm hamurlarımı aynı şekilde hazırlıyorum.
Tüm kurabiyelerimi aynı şekilde hazırladım ve pişmeye hazır olan kurabiyelerimi önceden ısıtmış olduğum alt üst ayar 170 derece fırında yaklaşık 20 dakikada pişirdim. Pişirme süresi fırınınıza göre değişebilir. İlk 15 dakikadan sonra kontrollü olarak pişirelim. Kenarlardan çok hafif pembeleşince kurabiyelerinizi fırından alabilirsiniz. Kurabiyelerim sunuma hazır. Çayın, kahvenin yanına hemen kolaylıkla hazırlayabileceğiniz muhteşem bir lezzet oldu. Şöyle sizlere kurabiyelerimin iç dokusunu da göstermek istiyorum. Damla çikolata ve cevizle uyumu inanın çok lezzetli oluyor. Yemelere doyamayacağınız enfes bir lezzet. Tarifimi güvenle deneyebilirsiniz. Şimdiden deneyecek olan arkadaşlarıma afiyet olsun diliyorum. Bir güzel tarifin daha sonuna geldik. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir dahaki tariflerimde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.